Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir piyasa kontrolü daha yapacağız. Dün bir video paylaşmıştım ve videonun yorumlarında bayağı bir arkadaş şundan bahsetmiş. İşte bıçakları daha fazla düşmeyeceğini falan söylemişim. Benim düşmeyeceğinden bahsettiğim bıçaklar high tier bıçaklardı. Orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu konuya bir açıklık getireceğiz öncelikle. İkinci olarak kesinlikle bu marketin bir şekilde toparlanacağından bahsediyorum. Ancak gene yorumlarda bulunan bazı arkadaşlar bunun mümkün olmadığını ya da mevcut skinlerle mümkün olmadığını ancak işte oyuna yeni gelebilecek skinlerle vesaire olabildiğini söylediler. Şimdi değinmek istediğim ilk nokta bu bıçak mevzusu. Yani fiyatı düşen bıçaklardan başlayalım. Şu an piyasadaki en ucuz bıçaklardan birisi hayatta kalma bıçağı Safari Mesh. 34,5 dolardan satışı var. Şimdi ben bu bıçağın yükseleceğini söylemedim. Ben bu bıçaklar hakkında yorum bile yapmadım. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi high tier bıçaklar. Mesela Skeleton Doppler Phase 2'nin 879 dolara Factory New StatTrak'in satışı var. 617 dolara düz Factory New var. Ama şöyle bir sıkıntı var burada. Hemen göstereyim onu da. Şimdi bu arkadaşın Minimal Wear'ı direkt arayalım ya. Çıkmadı. Phase 2 Minimal Wear'ı. Evet. Gördüğünüz gibi Factory New'den daha pahalı. Bunun temel başlıca sebeplerinden birisi Factory New olan birisi bir panik satışı yapmış ve bu fiyata düşmüş. Bakın arkadaşlar. Piyasayı belirleyen şey Valve'in kendisi değildir. Piyasayı belirleyen şey o piyasada bulunan kullanıcılardır. Bu piyasanın şu an bu halde olmasını sağlayan tek şey kullanıcıların panik satışı yapıp bu fiyatları düşürmesidir. Kaçırdığımız bir nokta bence burası. İkinci olarak bu Minimal Wear'ın Factory New'den daha pahalı olmasının Bir açıklaması yok yani bende. Anladınız mı? Hani 34 dolara tamam, ben bu bıçağın yükseleceğini söylemiyorum. Bu bıçak olsun olsun hadi 50 dolar olur yani yükselse yükselse. Ve sizin emin olun takasla elde edeceğiniz bıçaklar da birinci, ikinci denemede muhtemelen bunlardan birisi olacak. Yani 30 dolar, 30 dolar, 30 dolar 5 tane kırmızı skininizi birleştirip elde edebileceğiniz bıçaklar bunlar olacak. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Sizin ilk trade up'ınızda size kalkıp işte Butterfly Fade ya da ne bileyim Butterfly Doppler, Karambit Doppler bunlar gelmeyecek arkadaşlar. Bundan emin olun. Siz bunların geleceğini düşünüyorsanız bence bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Bunların geleceğini düşünen arkadaşlar muhtemelen açtığı ilk kasadan bıçak çıkarma ümidiyle açan insanlardır. Burası bir piyasa. Ve dediğim gibi bu piyasa bir Bitcoin piyasası gibi veya bir altcoin piyasası gibi veya bir borsa gibi inişler çıkışlar olacak. Bakın bu uçurumda bir sürü insan canına kıymış. Dün haberleri çıktı. Sosyal medyayı takip ediyorsanız mutlaka karşınıza çıkmıştır. Çin'de bir grup öğrenci işte kredi çekip bir miktar yatırım yapmış. Eldivenler, bıçaklar. Bahsedilen para 1 milyon TL falandı. Yanlış hatırlamıyorsam. 150 bin yen mi dediler? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama bütün birikimleri erimiş. Ya burası bir piyasa. Bunu öngörebilmek de mümkün değil. Benim dünkü videoda bahsettiğim ve şu anki videoda da bahsettiğim mevzu benim kendi düşüncelerim. Bunların böyle olabileceğini düşünüyorum demek. Bu kesin böyle olur demek değil. Aradaki farkı bence ince eleyip sık dokuyun. Çünkü ben bu bıçakların zaten yükseleceğini düşünmüyorum. Bunlar olsa olsa 40 dolar olur, 45 dolar olur, 50 dolar olur. Ama sizin eğer bir Doppler'ınız varsa, mesela bakın CS Float'tan bakalım. Skeleton Knife Doppler'ın Factory'nin Phase 2'si 1100 dolar. Minimal Wear'ı da 1100 dolar. Yani şimdi aradaki 60 dolar mı sizce aradaki fark? Kesinlikle değil. Float'larına bakın 0, 006, 007. Yani şunu söyleyeceğim. Şimdi bu arkadaş Factory New'i 846 dolara satıyor. Çünkü bu bir panik satışı. Anladınız mı? Bunlar birer panik satışı.
Piyasayı düşüren şeyler de bunlar zaten. Size bunu anlatmaya çalışmıştım. Yani değinmek istediğim ilk konu buydu. Kesinlikle bu bıçakların fiyatları geri eski haline gelecek. High tier dediğimiz işte mesela Skeleton Doppler ya da hemen başka bir tane daha bakalım. Mesela ne olsun? Mesela Bayonet Doppler. 2000 dolar zaten. Tamam, bunun real fiyatı 2000 dolar değil, kabul. Ama bu bir panik satışı. Bu tekrar eski haline gelecek. Gelecek, bunun kaçarı yok. Bu piyasa buraya indiyse geri buralara, ya buraya çıkmasa bile orta dönemde 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda bu civarı görecek. Bu bir gerçek. Siz zannediyor musunuz bu piyasa böyle gidecek? Yani öyle bir şey zannediyorsanız bence büyük kripto piyasalarına falan bir bakın yani. Hiç böyle bir günde böyle çakılıp daha üstüne çakılmaya devam eden çok büyük bir piyasa var mı? 6 milyar dolar hacimli bir piyasa var mıymış böyle çakılmaya devam eden? Olmaz. Olamaz. Çünkü bu piyasayı kimseye yedirmezler. Demek istediğim buydu. High tier bıçaklar kesinlikle eski fiyatlarına gelecekler. Low tier bıçaklar da yani zannetmiyorum ki artsın. Kesinlikle artacağını düşünmüyorum. 50 dolar alır, 40 dolar olur, 60 dolar olur. Ve sizin, tekrar söylüyorum, burada 5 kırmızı item, 5 covered item koyarak elde edebileceğiniz bıçaklar emin olun şurada 5-6 sayfa. İlerisini 5. 6. 7. 8. trade up'ınızda gelebilecek bıçaklar. Valve'in kasa açma sistemini hepiniz biliyorsunuz. Valve'in kasa açma sisteminde ilk kasa açarak bıçak çıkartan bir kişi gösterir misiniz bana? Yok, çünkü bulamazsınız. Bakın burası bir piyasa ve kimseye kolay para yok. Bunu unutmayın. Değineceğim diğer bir konu bu Hellcase ile alakalı. Yani 2 gündür de Hellcase'in videosunu çekiyorum sponsor olmamasına rağmen ama şundan bahsedeyim. Hellcase adminleri bütün botlara tek tek girip bu kırmızı skinlerin çekimlerini veren, şimdi buradaki sistem şöyle ilerler. Siz bir skin çıkartırsınız. Skin'i çekmeye çalıştığınızda bot size bir takas teklifi yollar. Bunlar otomatik ilerler. Hiçbir admin el değmeden otomatik ilerler. Bot size takas teklifini iletir. Siz de kabul edersiniz. Skin envanterinize gelir. Ama CS'ye bir önceki gelen güncellemede hatırlarsanız bir haftalık bir iptal etme süreci vardı.
Adminler bütün botlara tek tek girerek bu bir haftalık süreci değerlendirerek bütün takas kırmızı farmlayıp çekim yapan bütün hesapların takaslarını iptal etmiş. Şimdi bu güncellemeden sonra Hellcase gibi, Keydrop gibi, işte ne bileyim aklıma başka şu an gelmiyor ama bu tarz sitelerden kırmızı çektiyseniz muhtemelen şu anda bir aylık bir takas banınız var. Ne yapacağı bu sitelerin, bu skinleri, bu envanterleri ne yapacağı hakkında herhangi bir açıklama da yok hala. Ama şöyle bir haber aldım. Dediğim gibi bu adminler bu skinleri botların bütün bot hesaplara tek tek girerek iptal etmişler. Çekememiş kimse. Yani geçmiş olsun. Bence bu skinleri de yiyecekler gibi geliyor bana. <laughs> Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Değineceğim diğer bir konu işte mesela Gut Knife Safari Mesh'in 90 dolarlık Battle Scarred'ı var. 54 dolarlık Well-Worn'u var. Şimdi bu 54 dolarlık, 42 dolarlık Field Tested'ı var. Yani şu fiyatların bir anda 100 dolar artmasını kimse beklemesin. Çünkü Gut Knife Safari Mesh dediğimiz bıçak low tier bir bıçak. Ve yani hatta düşebilir yani bu fiyatların kesinlikle ne olacağını ben de kestiremiyorum. Ama siz kalkıp bir Talon Fade derseniz bana, ben bu fiyatın kesinlikle 560 dolarda kalacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar bakın, tekrar söylüyorum. Burası bir piyasa. Her şeyin fiyatı düştüğü gibi geri çıkabilir. Böyle Talon Fade gibi, Karambit Doppler gibi. Yani bu tarz high tier skinleriniz varsa, bıçak olur, eldiven olur. Bu tarz high tier skinleriniz varsa kesinlikle panik satışı yapmayın. Zaten bu bıçağın gitmiş %60'ı, %70'i. Yani siz ne yapabilirsiniz ki şu anda? Bakın en basit. Gene dünkü ana sayfa burası. Butterfly Fade Factory. Bakın %70'i gitmiş bıçağın. Yani ortalama 4000 dolarlık bir bıçak şu an 1400 dolara satılıyor. Bu bıçağın sahibi siz olduğunuzu varsayalım. Bıçağın %70'i gitmiş. Ne yapacaksınız? 1400 dolara satıp zararla mı çıkacaksınız? Bütün piyasalarda panik satışı kötü görülür. Bu da CS piyasasına dahil. Panik satışı yapmayın. Bu fiyat bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün. İlla ki bir gün eski fiyatına gelecek. Bundan emin olun.
Kırmızı skinler hakkında da söyleyeceklerim, yani dünkü videoda da belirttim. Ben fiyatlarının düşeceğini düşünüyorum. Düşmeyebilir. Bu bir öngörüdür. Tahmindir. Düşeceğini düşünüyorum. Tavsiye olarak da dedim ki kırmızı skinleriniz varsa eğer satın. High tier skinleriniz varsa da bunları elinizde tutun. Bunun sebebi işte dediğim gibi bu fiyatların panik satışından dolayı fiyatların düşmesi, daha sonra bu fiyatların toparlanacağını öngördüğüm için ben size bunları söyledim. Tabii ki takdir sizin. Ama neyse, şimdi hesabıma giremeyeceğim. Böyle bir hacim düşüşü dün gece bir ara 3 milyar doları gördü. Geri 330 milyon toparlamış ama 3 milyar doları gördü. Umarım yükselecek. <laughs> Yani umarım yükselecek. Size buranın da bir borsa olduğunu göstermek amacıyla TradingView'e girdim. Kripto ile uğraşanlar zaten burayı biliyordur. Burayı günlük çevirelim. Ya da şöyle günlük değil de 4 saatlik yaparsak herhalde ulaşırız ya. Burası değil mi? Evet, bakın burada. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası Bitcoin dolar bazlı tablomuz, grafiğimiz. Zaten Bitcoin'in gelişini gidişini görüyorsunuz. Ancak şimdi şöyle bir durum var. Bu 2 hafta önce, 3 hafta önce tam hatırlamıyorum. Ayın 11'iymiş bu arada. Bir dönem olmuştu. Hatırlarsınız ABD Çin'e %100 vergi uygulayacağını karar aldı. Böyle bir çakılma yok. Bu kadar büyük hacimli bir kriptoda böyle bir çakılma göremezsiniz. Yani çok afaki bir şey olmadığı sürece göremezsiniz. Şimdi böyle bir çakılmanın temel sebebi ABD'nin Çin'e %100 vergi uygulaması. 120 bin dolardan 103 bin dolara iğne atmış, mum atmış. Ne dersiniz? Şimdi 20 bin dolar Bitcoin'in kaybetmesi ne demek?
Bir Bitcoin'i olan adamın, 120 bin doları olan bir adamın işte 2-3 saat içerisinde, 3 mum var, 3 saat içerisinde değil, 4 saatlikmiş bu, 3, 6, 12 saat içerisinde 20 bin dolar kaybetmesi demek. Peki bunun dünyaya etkisi ne oldu? İşte hatırlıyorsunuzdur. Böyle kripto ile uğraşan insanların intihar haberleri çıktı. Bir sürü insan iflas etti, battı. Bunun sebebi kaldıraç işlemler olabilir. Veya spottaki bir para da erir. Bu arada yani böyle bir düşüş spottaki parayı da eritir. İnsanlar kaldıramamıştır, intihar etmiştir. Yani aynı durum bugün bizim de başımıza geliyor. Böyle bir düşüş var. Ancak burası toparlanacak ve eski seviyelerine gelecek. Zaten şu an belli bir miktarını toparlamış. Ha, bu süreci destekleyen şey ne oldu? Panik satışları, şunlar, bunlar vesaire vesaire. Onlara bir şey diyemeyeceğim. Ama şu bir gerçek. Bu inecek, çıkacak, inecek, çıkacak. Gene bu seviyeleri görecek. 120 olmaz, 119 olur, 118 olur, 117 olur. Ama olacak. Bunun kaçarı yok. Dediğim gibi bu piyasayı kimseye yedirmezler. Bu paraları da kimseye yedirmezler. Burası böyle bir dünya düzeni. Son olarak değineceğim tek nokta şu. Benim söylediklerimi yapın gibi bir ibare kullanmıyorum. Kesinlikle istediğinizi yapın. Ben sadece burada öngörebildiğim bir şeyi sizlere aktarmak istedim. Faydalanacak arkadaşlar olur. Şuna dikkat edin. Ben burada kendi fikirlerimi, kendi öngörülerimi, kendi ihtimallerimi size anlatıyorum. Olur, olmaz, doğrudur, yanlıştır. Bu kişiye kalmış bir şey. Siz de kendi düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere. İyi günler.